Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdülkadir Kaya'yla bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de arkadaşlar hesap çekilişi yapacağız arkadaşlar. Peki bu hesap çekilişine nasıl katılacaksınız? Yorum kısmına arkadaşlar, yorum kısmına katılıyorum veyahut da katılıyorum kanka, katılıyorum gibisinden şeyler yazarak çekilişe katılabileceksiniz arkadaşlar. Ve şu sandıkları açacağız. Vereceğim hesap bu hesap arkadaşlar. İsmi Abdülkadir fakat yani benim ismim. Fakat arkadaşlar şuradan adınızı değiştirebiliyorsunuz. O size kalmış bir şey. Ne yaparsanız yaparsınız artık. Şu sandıkları açalım. Bakalım büyücü sandığımızdan efsanevi verecek mi? Arkadaşlar aslında bu çekilişi efsanevi çıktıktan sonra yapacaktım. Fakat bekle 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 bir çıkmadı gitti efsanevi. İnşallah şu büyülü sandıktan verir. Şu en küçükten ücretsiz sandıktan başlayalım. Ve açalım. Arkadaşlar yeni klan buldum kendime, Gank diye. Arkadaşlar. Ve onda 10 da yapmışlar. Güzel yapıyorlar. Ve 50'de 39 arkadaşlar. Katılanlar katılsın. İyi bir team. Yabancı ama konumu da Brezilya, şuradan görmüş olduğunuz gibi. Katılabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan taç sandığımızı açalım. Destansı balon çıktı. Bakalım büyülü sandıktan ne verecek. Şuraya 2 3 bir şeyler yazak. Şöyle belki efsanevi veriyormuş. Şansa kalmış bir şey tabii ki de. Bakalım ne verecek büyülü sandığımızdan. Açmaya başladık. 780 altın. Bir mezar taşı. Bir roket. 7 milyon sürüsü. Hadi efsanevi. 5 silahşör. 52 oklar. Efsanevi verecek mi? Hayır. Destansı geliyor galiba. 3 tane yıldırım. Yıldırım vereceğine bir tane efsanevi versen olmaz mıydı ya? Ah be büyülü sandık ya. Efsanevi çıkacak da bize. Nerede o şans? Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Çekilişi bu videomda yapmayacağım arkadaşlar. İkinci bir video gelecek. Onda sonuçlar olacak arkadaşlar. Bu videonun altındaki yorumları çekilişe koyacağım. İsimleri yazacağım. Çekiliş şeyi var, bir tane sitesi var. Oraya yazacağım. Kim çıktıysa bana Facebook'tan Instagram'dan herhangi bir sosyal medya hesabından ulaşacak ve hesaba sahip olacak arkadaşlar. Diyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.